Bir istek geldiğinde veya böyle bir işe başlamak istediğinde hemen efendim böyle sıkarak değil, tedrici olarak başlayın. Mesela nedir? Eğer hayatınızda hiç cami yoksa bu zamana kadar, böyle bir alışkanlığınız yoksa, eğer böyle bir alışkanlık kazanmak istiyorsanız haftada 7 gün var. Doğru mu? Doğru. 7 günün en azından 2 günü camide geçirmeye çalışın. Yani 5 vakit namazınızı veya 7 günün 4 gününün sabah namazını camide eda etmeye çalışın. İşte Kur'an-ı Kerim her gün okuyamıyorsunuz, imkan olmuyor. Zorlayın ama işte mümkün değil. O zaman en azından az önce ifade ettiğim gibi her akşam Vakıa suresini okuyabiliyorsan oku. Okuyamıyorsan da Perşembe akşam yani Cuma gecesi Yasin-i Şerif oku. Efendim aile fertlerini topla. Yasin okumayı bilmiyorsan da öğren. Bunun üstüne basarak söylüyorum. Hadi yine öğrenmedin. Evde hanımın biliyorsa, çocukların biliyorsa onlar okusunlar. Efendim o da olmadı. Bu kadar İslam'dan uzaksın. En azından yani en son çare olarak internetten açın. Yasin okuyan bir hafızın sesinden Yasin-i Şerif'i dinleyin. En azından yine evinizde Kur'an sesi yükselmiş olsun. Bu çok önemlidir. Bazı evler var, evde Kur'an sesi yükselmiyor. Müslümanlar İslamiyet'te yaşamaya çalışıyorlar. Belki İslami hayatları var ama evde Kur'an sesi yok. Bereket yok demektir. Huzur yok demektir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.